Gelenekselleşmiş hat serginiz onuncu yılına adım attı. Bugün burada çok özel eserler görüyoruz ve serginin çıkış hikayesini sizden dinleyelim mi?
Albayrak Grubu Ramazan Yazıları Takvim sergimiz esasında iki bin on beş yılında e, bir istişare sonucunda e, geleneksel sanatlarımızdan olan e, bizim değerimiz olan hat sanatını ve bunun neticesinde yine süregelen tezhip sanatı ve diğer sanat dallarımızı biz sanatseverlere nasıl ulaştırabiliriz, e, orijinal eserleri daha onlara nasıl yakınlaştırabiliriz ve her haneye bir sanat eseri nasıl girebilir diye bir soru sunun peşine bir istişare yaparak her yıl belirli bir tema belirleyerek bir takvim projesi oluşturalım dedik ve her aya istinaden de Türkiye'de uluslararası alanda en seçkin hattatlarla çalışarak bir eser meydana getirilmesi talebini hocalarımıza ilettik ve bu vesileyle basılı olarak da takvim, duvar takvimi ve masa takvimi gerçekleştirerek hem her haneye bir takvim vesilesiyle hat eseri, bir sanat eseri girilmesi amaçlandı. Hem de bunu bir sergileme usulüyle de sanatseverlere, talebelere, hocalara, üstadlara bu eserlerimizi de sergileme fırsatı bulduk.
Sergi ayrıca sadece burada değil aslında dünyanın birçok ülkesine de gitti ve gidecekti. Onlardan da bahsedelim mi? Çünkü aslında hat her yerde.
Tabii ki e, hat e, her yerde gibi sorusu, yani cevabının da neticesinde aslında evrensel e, bir sanat dalımız var. Bunu da düşünerekten bizler e, Türkiye'de bu iki bin on beşten şu an iki bin yirmi dörde kadar Türkiye içerisinde de il il gezerek, Anadolu'daki coğrafyalarımıza giderek, oradaki tarihi, kültür medeniyetimizin e, şubelerini e, ziyaret ederek eserlerimizi oralara sergiledik. Ama e, sonradan da dedik ki bu eserlerimizi gerçekten yurt dışına da taşıyarak oradaki sanat e, camiasına, sanatseverlere, muhibbanına bu eserlerimizi sergileme e, gayretinin peşine düştük ve çok da iyi talep geldi. Bu vesileyle de önceki senelerde işte Arnavutluk, e, Özbekistan, Azerbaycan, e, Tanzanya gibi ülkelere e, giderek bu sayıyı arttırmaya gayret ettik. Şimdi de iki bin yirmi dört yılında yine E, konumuz Besmele-i Şerif oldu ve kapak eser dahil on üç eserimizi yine hem Türkiye içerisinde hem de uluslararası alanlarda e, programlarımızı yaptık. E, İnşallah buradan da tabii tam net tarih vermemekle birlikte e, sanatseverlere şunu söyleyebilirim ki yine çok daha farklı ülkeler, çok daha uzak kilometre taşları, e, binlerce kilometre yol kat edeceğimiz planlar, programlar yaptık. Bunları da eserlerimizi de bu ülkelere getirip yine sanatseverlerle buluşturmaya devam edeceğiz.
Hat tabii ki biraz aslında dinimizle örtüşen bir e, sanat bu anlamda baktığımızda ama e, Müslümanların yoğun olmadığı ülkelerde de aslında hat sergilerinizi görüyoruz. Peki o ülkelerde nasıl?
Esasında tabii oraya eserlerimizi getirdiğimiz zaman onlar tabii bir sanat gözüyle bakıyorlar ki aslında biz de bunu istiyoruz. Yani neticede bir sanatı temsilen orada bulunuyoruz. Ama koleksiyonumuzun aslında takvim projemizin şöyle de bir özelliğini burada ben bahsetmek istiyorum. Her yıl belirlediğimiz konular, temalar bu konuda bizim için çok önemli. Çünkü örnek veriyorum, geçtiğimiz zamanlarda İslam yapımızın aslında İslam'ın akaidini oluşturan, temel prensibini oluşturan kelime-i tevhid ibarelerini içeren eserler yazılmıştı. Ve biz kelime-i tevhidi o ülkelere ulaştırdığımızda aslında oradaki hem Müslüman olan hem de Müslüman olmayan kişilere kelime-i tevhidi bir sanatla aslında aksetmeye, aktarmaya gayret ettik, çalıştık. Bu vesileyle yani sanatımızın, hat sanatımızın bir de bu özelliği bulunmakta. Yani yazılan ibarelerle birlikte yazılan tasarımlar, kompozisyonlar belki de orada Müslüman olmayan bir kişinin kalbine, gönlüne dokunarak aslında ilk önce sanat gönlüne ve ruha dokunarak oradan belki bir ilham olur. Yani bir e, Müslümanlığa faydamız olur. E, düşüncesiyle de tabii hat sanatının, bütün aslında geleneksel sanatlarımızın her zaman burada önemli bir yapısı vardır.
Sergide sizin de eserleriniz yer alıyor. Sizinle beraber başka kimlerin eserlerini görüyoruz?
Sergimizde aslında bu sorunuza istinaden şöyle bir özelliğe daha değinmek istiyorum. Her yıl olduğu gibi bu yılda takvim eserlerinden oluşan hattatlarda usta çırak ilişkisi gözetiliyor. Aslında hocamız var sergide, hocamızın e, talebesi sergide oluyor. Bu vesileyle e, takvim yazıları Ramazan ayında bizde e, yazılmakta ve e, birkaç toplantı istişaresi yapıyoruz, bir araya geliyoruz ve talebeler hocalarına bu vesileyle yazıyı göstermiş oluyorlar. Hocaların da yönlendirmesiyle talebenin istifi daha da güzelleşiyor veyahut da diğer hattatlarda birbirlerine istişare ederek bütün yazılar esasında ister istemez bu eleştiriler, olumlu olumsuz güzel eleştiriler neticesinde bütün eserler bir kıvama erişiyor. Bu da tabii ki o eserin güzelliğini ve kalitesini arttırıyor. Burada acizane benim de bu yıl bir eserim mevcut. En başta tabii ki Mehmet Özçay hocamız, Osman Özçay hocamız, Davut Bektaş hocamız gibi, Abdurrahman Depeler, Seyit Ahmet Depeler, Aydın Kızılyar, Muhammed Yaman, Serkan Selalmaz gibi, Sami Nattah gibi hocalarımızın on iki adet birbirinden kıymetli hocalarımızın eserleri yer almakta. Bu vesileyle de iki bin yirmi dört yılında da Besmele-i Şerif'te de Türkiye'de ve uluslararasında sanatımızı en iyi temsil eden en seçkin hattatlarla yine buluşmamıza bu sergi vesile oldu. İnşallah biz tabii şu an iki bin yirmi beş yılı içerisinde içinde, e, çalışmalarımıza başladık. Biz, e, her yılın Ocak ayı itibariyle, e, sergimizi yaptıktan sonra bir dahaki yılın çalışmasına başlıyoruz. İnşallah, e, oraya da bir tema belirleyerek, güzel bir tema belirleyerek onların da çalışmasına başladık. Bu Ramazan'da o iki bin yirmi beş yılın heyecanını biz yaşıyor olacağız. Aynı zamanda da tabii iki bin yirmi dört yılında yazılan eserlerimizi hem Türkiye içinde hem uluslararası alanlarda sergilemeye de devam edeceğiz.